Atatürk'ün bağrından çıkaran yüce milletine armağan, bin bir ateş ile yanmış, kavrulmuş Anadolu güzel yurt baştan başa derin yarayla dolu. Mehmetçiğin topu tüfeği kamasız kalmış, haykutlar ayaklanmış, millet ulusa dalmış, her obadan ağıt sesi geliyor, haykırıları yürekleri deliyor. Türkiye'nin yıkımı bekleniyor, uğrun uğruna kar gider Sakarya. Atatürk'ün kara bağrında yanarken bin bir acı, Samsun'a ayak bastı Türk'ün ulu yağlıcı. Havza, Amasya, Sivas, Erzurum ağlaştı, bir anda Türk yurdunu dolaştı. Dünyayı titreten korkma kurtulacaksın, sen varlığına güven her şeyi bulacaksın. Ölmeyi iyi bilen kahraman Türk coşuyor, titreyerek aslan gibi hep savaşa koşuyor. Durmadan çıkıyordu salgıncılar karaya, Anadolu dönmüştü bir büyük kanaraya. İki yüzlü ülkeleri bunlara ön ayaktı. Türk kanı bu yerlerde seller gibi aktı. Susuz halkın üstüne kaz döküldü yakıldı. Sanki mahşer kuruldu, düşman hesap görüyor. Ana baba günleri Allah Allah o andı. Düşmanın can evine Türk süngüsü dayandı. Çok karanlık bir mezar, kayığa küs oldu düşmana Dumlupınar. Güneş son asarım asalet burada bitti. Sefertepe'den bir ses titretmişti yerleri. Ordular hedefiniz Akdeniz'den ileri. Kar kuvvetini toparladı geliyor. Bütün dünya düşmanın ardında yükseliyor. Yeni köyler yanıyor, kan gövdeyi sürüyor. Düşman şenlik yaparak Ankara'ya yürüyor. Atatürk kurultayda tarihten siyebini dedi, üstüne aldı başbuğluk ödevini. Türk milleti buyurdu ne yapıp yapacağız? Harini ismetinde düşmanı boğacağız. Bir boğuşma başladı, bütün dağlar yanıyor. Sakarya alanları alkana boyanıyor. 3 hafta gece gündüz düşmana baş eğmeden, her yurdun yurttaş kanı değmeden, çekilmedi hiçbir Türk eri. En son çaldan dönmüştü geri. Salgıncının emeli kırıldı Sakarya'da. Türkiye'nin temeli kuruldu Sakarya'da. Sakarya alanında savaş ermişti sona. Bir yel gibi kaçtı salgıncılar Afyon'a. Neler gördük yollarda, her taraf dümdüz olmuştu. Yiğitler ülkesinin bağrı göz göz olmuştu. Dalgalan Türk bayrağı, İzmir senin öz yurdun. Tam 40 ay bu hasrette yandı yakın durdun diyen kahraman Türk kadını, çocuğu omuzunda, kanlısının başında, ürününü topladı, istekle yurda verdi. O savaşı kazanan bu nasırlardı.
Yağmur çamur demeden, seve seve koşuyor durmadan, dinlenmeden, çocuğunun habasını top mermisine saran diyen ey Türk kadını en mutlu olalım. İnönü emrederse kapımızdan koşarız, Allah Allah diyerek enginler aşarız. Ya.